Evet arkadaşlar, kantarot otumuz bu. Yani hemen her yerde var. Yol kenarlarında falan bolca mevcut. Tabi siz yol kenarlarında egzoz gazlarına maruz kalmış olanlara değil, birazcık şöyle yoldan dışarı temiz yerlerde büyüyenlere toplarsanız güzel bir sonuç, kantarot yağı elde edilir. Şöyle biraz tabandan koparılıp saplarıyla beraber kullanılabilir. Evet, merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, bu gördüğünüz ot doğada bol miktarda bulunuyor. Burada da, Almanya'da da çokça var etrafta. Bu kantarot otu. Bu ot şifalı bir ot. Yani zeytinyağıyla beraber fermente olduğu zaman ciddi manada yaralara karşı iyileştirici, özellikle açık yaralara karşı iyileştirici etkisi var. Evet, bu şekilde sarı çiçekli bir bitki. Türkiye'deyken anam yapardı. Biz ondan alır kullanırdık. Mesela biz çocuklar küçükken pişiklerine hiçbir zaman krem kullanmadık desek yeridir. Azıcık bir değdirdiğiniz zaman anında birkaç saat içerisinde pişiyi iyileştiriyordu. Açık yaralara karşı yine aynı şekilde kullanılıyor. Yani bu ot hani eski Türk filmlerinde sabahtan akşama Cüneyt Arkın'ın kılıç yaralarını iyileştiren ot var ya, ilaç. <laughs> İşte o. Burada da etrafta bol miktarda var. Sarı ve kırmızı çiçekli olanları var. Burada sarılar var. Genellikle. Şöyle daha uzun bunlar. Bayağı uzun. Bunları ben kırptım. Bunları elle yolup elle küçülttükten sonra, hatta anama sordum ben. Dedim ki oğlum onların saplarıyla beraber, uzun saplarıyla beraber yaparsan daha iyi olur. Çünkü esas o rengi veren kırmızı renge dönüyor daha sonra. Onu yapan saplarındaki renk dedi. Ama çiçekleri de iyi olacak diye düşünüyorum. Çünkü çiçeklerinden de yapanları gördüm. Şimdi biz bunu bu şekilde cam şişeye basacağız. Üzerine de zeytinyağı koyacağız.
3-5 gün, yani en az 5-6 gün bekletip sonra ağzını kapatacağız sıkıca ve güneş altına koyacağız. Tabi burada güneş bulabilirsek. Yani uzun bir müddet kalacak. Yani bu havada atıyorum bir 50 gün belki 60 gün kalması gerekecek. Zamanla rengi hafiften kırmızıya dönecek zeytinyağıyla. Bu şekilde kullanılabilir. Başka nelerde kullanılabilir? Bağırsak düzenleyici etkisi var. Zeytinyağı zaten içiliyor biliyorsunuz. Bu da ikisi beraber birleşince daha fazla şifa kaynağı olacaktır. Çeşitli şekillerde farklı bağırsak enfeksiyonlarına karşı da kullanılıyor. Hatta bunun çayı yapılıyormuş. Sakinleştirici etkisi varmış papatya gibi. Onu da deneyeceğim. Bu şekilde yap. Evet. Aralar doldu. Biraz daha ekleyelim. Evet. Bunun ağzına şimdi bir tülbent, yani hava alacağı, ilk başta fermente olması için havaya ihtiyacı var. Birkaç gün ağzına bir tülbent, temiz bir bez kapatacağız. Daha sonra ağzını sıkıca kapatacağız. Ve bu yaklaşık en az 40 gün, 45 gün duruma göre, burada güneş çok olmadığı için 2 aya kadar kalabilir. Ondan sonra rengi hafiften pembeleşecek, kırmızıya doğru dönecek. O zaman rahatlıkla kullanılabilir. Bu şekilde de direkt çok sıkılaşmadan şöyle hani herhangi toz toprak girmeyecek şekilde şöyle ağızda kapatılabilir. Kapağıyla durabilir. Evet arkadaşlara duyurulur. Görüşmek üzere.